Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Yeah. Uh, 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 uf. Ha, oyun açılmış. Aa, her kanal da açılmış. Oyun da ve kanal da açılmış. Herkese merhaba, sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Venon'umuz, motorunu da göstermeden olmaz. Pardon, bagajı bu. Şeyi neredeydi bunun? Çocuklar iki dakika bekler misiniz? Karşınızda ha, hemen evet, çok gördüğünüz gibi Venom Simulator'a girdik. Car Simulator'dan Venon'a girdik. Yeni ve modifiyeli Venom. Ha, açılıyormuş deminden beri. Ha, minicikmiş. Gördüğünüz gibi her şeyini açtım. Ee, çok güzel. Şimdi oyuna başlayalım ve başlayalım. Sürmeye başlayalım yani. Ee, şimdi oyun yükleme koysam bu sefer başlarda şey yaptım, farkında mısınız? Açtım kanalı. Şu bekleyelim ve bu da uzun sürmüyor, merak etmeyin. Demiştim. Bekleyelim. Ses geldi ama araba gelmedi, geldi. Abi iki dakika olmadı vurduğunuz arabayı. Şu an dörtlü. Abi iki dakika durun. Korna. Sağ selektör. Selektör diyorum sinyal. Sol selektör abicim. Dörtlü. Ya ben şunun şeylerine bayıldım ya. Dörtlüsüne bayılıyorum. İstanbul Köprüsü'ne, İstanbul'un köprüsüne gidelim. Orada basarız. Gazlarız yani. Bu arada araba... Selam kanka. Bu arada arabadan çıkma diye bir olay var. Onu unutmadım. Çıkabiliriz yani istediğimiz zaman. Şöyle yavaş gidelim. Önümüz alçaklı olduğu için kaldırımdan geçemiyoruz. Geçsek de çıkamıyoruz yani. Ona dikkat etmeliyim. Kadın selam. Gördüğünüz gibi kaldırımı vurdum. Önüm alçakta. Ay, araba, arabayı kullanması bu arada çok zor. Onu demeyi unuttum. Yani böyle vura vura gidiyoruz ama çok zor gerçekten.
Selektörü vermeyi unutuyorum hep ya. Kırmızı ışıklar çalışmıyor. E, şehirde elektrikler kesik. Burada basmak için yapılmış herhalde. Hiçbir yer yok yani. Dövmeler de çok zayıf. Dedim çok sert bir dönüş geldi burada. yüz yetmişi geçmemeliyim. Ben kaçta gidiyorum? Çocuklar hız sınırı yetmiş. Ben kaçta gidiyorum acaba? Dörtleri yakıp da gideyim bari. Ay bayıldım şu yolda ya. Allah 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 Allah. Araba kaç basıyor? üç yüze çıkacağım yakında. Duvara yapışacağım yakında. Allah Allah Allah. Böyle yaparsak bu olur işte. Böyle yaparsak böyle olur işte. Kapılar falan açılıyor mu? Açıldı. Dünya varmış. Vurduk. Sağ olsun vurduk. Bir falan da mı geçmiyor? Neyse şu arabanın bir dakika. Şu... Of, vurmuşuz. Motorda bir şey var mı? Ee, arabanın motoru nerede? Uçmuş herhalde vurduğumda. Baksanıza şurada bir motor, şu boşlukta bir motor olması gerekiyor ki yok. Bu arada reklam geldi yine. Ben oynamıyorum. Aa ben oynuyorum. Çocuklar başka bir yere koyamıyor muyuz? Hepsi gidecek şimdi. Evet çocuklar gördüğünüz gibi. Şunu az oynayalım. Süre var zaten, hemen biter. dokuz oldu. Noktayı koyalım şuraya. Hihi, çok, ben bu oyunda çok iyiyimdir. Bu aa, anahtar gitti. Evet, Scorpion. Ha, oyunun amacı ne bilmiyorum ki ben. Oyunun amacı, amacını bir bilsem. Nokta gelmesi lazım bana. Bir tane nokta gelse şuraya da olacak. Ah be. Neyse. Şuralar. Yine mi reklam? Ya bari bunlar e, video çekerken gelmesin ya. Ay ay. Ne oldu ya? Şu araba çalış çalışır çalışır çalıştı. Wow, otomatik içeriden kapatabiliyoruz.
Neden? Kapatamadım. Abi illa bunu yaptıracağım. Bunu da kapatabilirim bari. Kapan, kapan otomatik. Ee, motor açık mı gideceğiz biz? Ama bu, bir dakika, bu araba motoru olmadan nasıl gidiyor? Motoru şimdi arkada diyenler vardır da motor arkada değil, bagaj var arkada. Artık nişan almış gibi gidiyorum. Uuu, Allah Allah çekilin. Benim dört bölüm açık. Oo, önüm yamulmuş. Şu benzinciye gireyim de bakayım ne oldu. Fena karıştırdım ortalığı. Abi kazı hiç kaza olmadı sanki. Hiç olmadı. Araba çok iyi çok. Ay köpek. Ay köpek neredesin? Gördünüz mü? Ay gittim. Köpeğe bakın. Ezilmiyor değil mi? Ezilmiyor da. Çok şirin. Aa, aa! İn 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 in. Arabadan in, arabadan in. Köpeği ezdik. Hayır. Yaşa kalp masajı. Kalp masajı. Vurduk. Ölmüş. <laughs> Üzgünüm. What? What? Merhaba oğlum. Paşa, paşa, paşa. Döndüremiyorum ekranı. Paşa yardım et. Paşa, oğlum, paşa, oğlum. Ya. Yok bu bir şey çıkmaz. Bir şey diyeceğim. Şu kapatayım da bir kaputu. Uf. Yamulmuş arabanın önden anlarsınız. Sağ tarafı az yamulmuş. Sol tarafı pardon, sol tarafı az yamulmuş. Size göre sağ, sol tarafı sol bize göre, bana göre sağ şu anda. Uf. Of, ne yapacağım ben? Bu araba zaten yani kiralıktı. Ben ne yapacağım? Hiç bilmiyorum. Arabaya bineyim de gideyim artık. O neydi ya? Zzzz. Düşündüğüm şey ise biraz şey. Neyse boşver.
Zor çıktım. on beş mi? Hız limiti on beş. Anneciğim. Anneciğim bu hız limiti on beş. Ben nasıl geçmeyeyim onu? Şu anda on beş. Abicim sen kaçta gidiyorsun acaba sorabilir miyim? on beş. Heh, bu hızla gitmem lazım. Abicim çok yavaş, ben gidiyorum. Yavaş yavaş şöyle sinyalimizi verelim. Sadece bir şoför olalım. Şoför olalım. Şoför olalım. Şoför. <laughs> Abicim siz yolun ortasına park ettiniz. Park ettiniz de. Abicim ne yapıyorsun? Biraz yolun ortasından dönmeyin ama ya. Lambayalara ek... Abicim bu şey çılgın ya. Çok çılgın bu şey. Ah, yaya geliyor. Ben şuradan yol vereyim yaya. Ya ya ya. Tamam, çarpmayalım yaya. Ya ya ya. Çarp. Ya kaç tane yaya var bu şehirde? Abicim araba geliyor, ben gidiyorum. Güzel. Ay hayır. Az daha gidiyorum. Bunlar niye dubalar önemli mi ya Allah aşkına, boş boş duruyor. Bu arada şehrimize bir aç. Akşam çöktü. Gördüğünüz gibi çocuklar. Aa, kaza olmuş. Gör Abicim ne yaptın? İn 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 in. Durun, ne yapıyorsunuz? Allah! Bana da vurdunuz. Bana da vurdunuz. Adama... Ad He selam kanka. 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 Kanka sana vur... What? Kafamı... Sen ne yapıyorsun? Bak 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 var ya. Var ya bana vurdu az önce ark. Selam. Gel gel. Gel geç. Gel. Kapatalım şu kapıyı. Akşam oldu. A, a, arabanın dermanı kalmadı çocuklar ya. Şimdi bunun çarpısı nerede? Onu arayacağız. Ha, buldum.
Aa, gazla gazla gazla. Aha. Sende suç var. Sen onda suç var. Bizde değil çocuklar. Megan'da var. Yeşil me. Ay. Adamı görmedim. Aa. Ya. Lan ben şu köprüyü bulamadım. Aa, sıyırdım. Tamam tamam sıyırdım. Buralar karanlık. Benim farlarım işe yaramıyor. Neden? yetmiş. Biz iki yüze gidiyoruz ve kaza. Kaza. Ee, ben acilen benim benzin yerini bulmam lazım. Çünkü benzinim bitiyor. Bitmek üzere. Ben bir benzinciye basayım. Aa, çok kötü. Of. Vurduk. Ama benzinciyi de bulduk. La la la. Bu arada aa, kedi mi o? Aa, ne güzel, bütün hayvanlar var burada. Hayvan oyunu sanki. Kedi gözlü. Buradan dur park edelim. Bu oyunda koymak bile zor ya. Araba şey yaptığımız önümü gördünüz mü? Çok kötü haldeydi. Sokak kedilerle doldu. Ha, koyduk. Bekleyelim. Ve o şu anda benzinler bedava nedense. Hmm, bekle dolduralım şöyle. Tamam, full. Verin şimdi. Benzinimiz azaldı, dolduralım. Doldurduk. Zorladık, çıkardık. Ya şuraya bir park edeyim dedim de bozdum. Neyse. Bugünlük <laughs> bugünlük bu kadar çocuklar. Hoşça kalın. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.